Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çağın en eski oyunlarından biri olan Ateş ve Suyu oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu oynamak istedim. Çünkü hem birazcık eskiye nostalji yapalım dedim. Böyle nostalji videoları sık sık gelecek arkadaşlar. Eğer isterseniz istediğiniz sürece gelecek. Ateş ve Su yani en sevdiğim oyunlardan biriydi benim. Çağın eski oyunlarından biri yani. 2015 2010'lu senelerin bir oyunlarıydı yani. Böyle nostalji falan yapmayı seviyorum ben arkadaşlar. Nostalji seviyorum yani. Ondan dolayı sizlerle birlikte arkadaşlar nostalji yaparak eğleneceğiz. Bizim ateş yalnız. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyun değil mi ya? Allah. Ama eskidir diye kimse oynamıyor. Oynayanlar vardır elbet. Çocuklar olsun, şeyler olsun. Ben ama arkadaşlar bunu çok oynadım. Yani çok seviyordum da. Yani bir zıplayamadık şurada. <laughs> Yani arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Ama işte çok az oynandığı için unutuldu. Unutulduğu için de zaten eski oyun diye kimse oynamıyor da şimdi. Böyle nostalji olsun diye ben bir oynayayım dedim. Bu arada hastayım birazcık. Ondan dolayı sesimde bir değişiklik, bir kötülük falan olabilir. O yönden kusura bakmayın. Aynen şöyle. Birinci bölüme geçtik. Ne oldu? Aynen arkadaşlar, birinci bölümü geçtik. Ateş ve Su güzel oyun ya. Böyle arkadaşlar nostalji yapacağım dediğim gibi. Nostaljiyi seviyorum bayağı bir. Önce bir suyumuzu götürelim çünkü suyu götürmek zor. Böyle ara sıra bir nostalji yapalım değil mi arkadaşlar? Daha nostalji yapacak bir sürü oyun var.
Çekmeyi düşündüğüm. Benim çok oynadığım oyunlar var mesela. Eğer çekebilirsem sizler için çekeceğim o oyunları da. Mesela Minecraft'ta 2009'da çıkmış bir oyun ama dur şunu oraya götürelim. 2009'da çıkmasına rağmen hala daha oynanıyor. Yani arkadaşlar herkes şey yapıyor, seviyor bu oyunu. Minecraft'ta ondan oynuyor. Sevilmeyen bir oyun oldu muydu ya da bilinmeyen bir oyun oldu muydu? Kimsenin oynayası gelmiyor gerçekten de. Zaten bu internetten oynandığı için arkadaşlar Minecraft en azından internet olmasa da oynanan bir oyun. Ama arkadaşlar bu internetten olduğu için yani internet olmayan pek çok arkadaşımız oynayamıyor. Böyle nostalji yapmak gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ben nostaljiyi seven bir insanım. Böyle 2007'lere, 2008'lere, 2010'lara falan gitmek böyle çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız da sık sık yorumlara yazmayı unutmayın. Like'larınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Arkadaşlar. Aynen şöyle. Çok güzel bir oyun ya. Masum oyun ya. Ha sen şurada dur. Çok masum bir oyun değil mi arkadaşlar? Böyle birkaç bir şey oynayacağız arkadaşlar. Bu videoda. Zaten dakika falan gözüküyor. Aynen. FPS'imiz de 13, 10, 13 6 falan. Aynen. Önce bu suyumuzu tekrar götürelim. Çok iyi bir oyun ya. Arkadaşlar vallahi. İnsanla oynadıkça oynayası geliyor. Minecraft gibi aynı. Böyle arkadaşlar unutulmaya yüz tutmuş oyunları falan oynamak aslında beni onurlandırıyor. Neden derseniz çünkü yani tarihi eser boyutunda bir şey var arkadaşlar bu oyunun. Tarihi eser boyutunda bir önemi olduğu için arkadaşlar yani çok seviyorum ya böyle bu tarz oyunlar oynamayı. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da istediğiniz eski oyunlardan olursa çekmeyi düşünüyorum. Böyle nostalji yapalım. Hatta belki bir 2001'lere, 2002'lere falan da girebiliriz. Yani her seneninkini bir görelim değil mi? Yani Görmek lazım arkadaşlar. Bizim kanalımızın adı Sıfır Oyunsa biz yani göstermeye razıyız size. Bizim kanalımızın adı zaten oyunla başlıyor yani. Oyunları size göstermemiz şart. Tabi 2001'de ne yani 2001'de olsun, 2000'de olsun ya da 2006'da zaten YouTube açıldı. O zamanlarda zaten biz de küçüktük, ufaktık. Şimdi büyüdük, şimdi açabildik kanalımızı. Ondan dolayı arkadaşlar şey oldu. Böyle oyunları çekmeye fırsatımız olmadı ama şimdi çekiyoruz arkadaşlar. Yani böyle bulmaca tarzı bir oyun arkadaşlar bu arada daha iyi ya bence. Bulmaca tarzı bir oyun ya arkadaşlar hem de. Bulmaca tarzı olduğu için arkadaşlar iyi oyun ya. Bir tane orada puan unuttuk. Neyse onu da alırız bakalım. Alabilirsek. Aynen şura orayı açıyor arkadaşlar. Tüh, karakteri keşke orada bekletseydik. Neyse artık. Oo, yanlış yaptık. Tekrar baştan başlatalım arkadaşlar. Retry diyelim. Şimdi arkadaşlar önce bir ikisini de şöyle bir götürelim. <clears throat> Tek kişi oynuyorum arkadaşlar ben bu arada bunu. İkisini de ben kontrol ediyorum yani. Ateş olsun, su olsun. Ya çok değişik bir oyun ya. Çok tatlı bir oyun. Masum bir oyun. Arkadaşlar yani öyle bir masum ki ya. İnsanın oynadıkça oynayası geliyor. Bunun zor bölümleri de var arkadaşlar. Bu arada bunun devamını isterseniz seve seve çekerim yani. GTA olsun, bu olsun çekmeyi isterim arkadaşlar. GTA'da GTA 5 diye bir oyun şey GTA 5 diye bir şey çıkmış. Millet hep onu şey diyor. Oynuyor. GTA 5'i oynayacağına GTA San Andreas oyna. GTA 5 geç iyi bir oyun arkadaşlar ama yani her şeyin yenisi bence kötü. Eski oyunlar çok masumken yeni oyunlar yani öyle zıvanadan çıkmış oyunlar ki bence. Yani arkadaşlar Bakıyorsun GTA 5'te ne var? Bir sürü kötü mod var. Sevmediğim mod. Kavga çıkaran modlar mesela. Ondan sevmiyorum arkadaşlar ben. O tarz şeyleri. O modları olsun. Bakın bu eski oyun mesela. Çok masum bir oyun ya. Gerçekten. Bu bölümü de oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandırırız. Sizler de bu konuda istekleriniz ve önerileriniz olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Ki yorumlarda biz sizin için istediğiniz her şeyi yapmaya hazırız. Yorumlardaki isteklerinizi bize söylemeniz yeterli arkadaşlar. Biz onların hepsini yaparız. Şöyle arkadaşlar buradan da bir tırmanalım. Değişik türde oyunları da denemeye hazırım arkadaşlar. Bilgisayarın kaldırabildiği bütün oyunları deneyeceğim. Ama bilgisayar arkadaşlar ara sıra kaldırmıyor. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Bu olmadı arkadaşlar. Tekrar bir baştan retry level diyelim. Bu bölümü de geçtikten sonra bitiriyoruz videomuzu. Ama insanın oynayası geliyor ya. Gerçekten saf bir oyun, temiz bir oyun arkadaşlar. Böyle kötü emelli, kötü alet, şey, kötü emelli oyunları sevmiyorum ben pek. Oynamayı istemem. Ama arkadaşlar şu masumluğa bakar mısınız? Çok masum görünüyor. Bu oyun gerçekten çok iyi. Azıcık daha şey olsa hem de gelişebilecek bir oyun arkadaşlar.
Çağın eski oyunlarından biri yani arkadaşlar. Ama çok tatlı bir oyun gerçekten. Sizlere de oynamanız için linki vereceğim aşağıda. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir tabii ki. Onlar da oynasın. Baksınlar bakalım nasıl bir oyun. Bilen arkadaşlarımız da yani <laughs> seviyorlardır umarım. Yani böyle bir oyun sevilmez arkadaşlar. GTA 5'te hiç sevilmesi daha iyi yani. Masum oyun çünkü arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkalım. Çok iyi oldu ya. Bunu çektim vallahi iyi oldu. Umarım kasmaz da. Ya kasmaz da diyor. <laughs> Minecraft'tan kaldı aklımda. Umarım bir mani çıkmaz, atarım yani. Yanlış yaptık gene. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Olayı anlayamamıştım ya, şimdi anladım. Birazcık sesimde dediğim gibi kötülük olabilir. Grip oldum. Hasta olduğumdan dolayı ses birazcık şey olabilir arkadaşlar. Aynen. Şimdi önce bir suyu götürelim. Neyse ateş gitti ilk. Sen de arkasından git. Şuraya bunu alalım.
Aynen arkadaşlar. Bu hazır. Bu da tamam. Bu bölümü de geçtik. Aynı. Evet arkadaşlar, sizler de bu oyunu oynayarak bir şeyler öğrenebilirsiniz. Eski gibi yaşayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın.